İsrail'in özgün tasarımı ve üretimi olan Merkava tankı modern tank savaşlarında önemli bir rol oynuyor. İbranice savaş arabası anlamına geliyor. Modern savaş sahnesinde dikkat çeken bir oyuncu olarak öne çıkıyor. Şimdi bu özgün tankın bazı özellikleri ve öne çıkan özellikleri üzerinde sohbet edelim. İsrail, Gazze'de masum insanların üzerine ölüm yağdırmaya devam ediyor. Bugüne kadarki tüm savaşların ötesine geçen ve en ufak bir ahlaki sorumluluk taşımayan bu soykırım girişiminde işgalci İsrail'in kullandığı platformlarda öne çıkıyor. Gazze'deki insanlık dışı süreçte İsrail adına en çok duyduğumuz sistemlerin Demir Kubbe ve Merkava tankları olması tesadüf değil. Biz şimdilik Demir Kubbe'yi başka bir videomuza bırakalım ve İsrail'in efsane olarak duyurduğu ancak gelinen noktada pek de öyle olmadığını gördüğümüz tanklarına yani Merkava'ya yakından bakalım. Önce konuya yabancı olanlar için biraz genel bilgilerle başlayalım. Merkava, İsrail ordusunun ana muharebe tankı. Takvimler 1970'leri gösterdiğinde bu tank için çalışmaya başladılar ve 1979'da resmi olarak ilk kez kullanıma aldılar. Hemen burada bir parantez açalım ve İsrail'in nasıl mecbur kalıp da kendi tankını üretme yoluna gittiğini anlatalım. Bugün milyonlarca Müslümanın üzerine ölüm yağdıran İsrail, 1967'de 6 Gün Savaşı olarak da bilinen bir savaşa girdi. Bu savaş İsrail ile Arap komşuları Mısır, Ürdün ve Suriye arasında başladı ve 6 gün sürdü. Zaten ismi de buradan geliyor. Bu savaş sırasında İsrail İngiliz tanklarını kullandı. Sonrasında da böyle devam etmek isteseler de o dönem Arap ülkeleri bugünkünden biraz daha farklıydı. Bölgeden gelen tepkiler ticari kaygıları, ticari kaygılar da Batı ülkelerinin İsrail'e tanklar başta olmak üzere kimi sistemleri vermemesini beraberinde getirdi. Bugünden geriye baktığımız hem Merkava tanklarının doğuşu hem de İsrail'in ben üretirim yaklaşımında kırılma noktalarından biri 6 Gün Savaşı'ydı. Sonuç itibariyle Tel Aviv yönetiminin çöl ve dağlık bölgelerde yolda bırakmayan, mümkün olduğu kadar hızlı ve atik yapıda Mısır ve Suriye ordularına Sovyet Rusya'dan gelen tankları av olmayacak platformlar lazımdı. Tüm bunların altından kolları sıvayan İsrail'in önemli bir sorunu daha vardı. Sovyet yapımı tanklardan ateşlenecek toplara ve anti-tank mühimmatlarına karşı koruma sağlayacak zırhın yapımı. Hatta o dönemki kimi yayınlara göre aslında İsrail'in bir tankı baştan yapabilme noktasında ciddi altyapı eksiklikleri de vardı. Burada Güney Afrika'dan gelen dökme çelikleri ve kimi teknolojileri kısaca hatırlatalım ve ana konumuza devam edelim. Bugüne kadar dünyanın dört bir yanında çok sayıda tank modeli gördük. Ancak İsrail'in Merkava'sı bir konuda onlardan ayrılıyor. O da aracın yerleşim düzeni. Diğer tankların aksine Merkava'nın motoru önde konumlanıyor. Böylece arka tarafta çok geniş ve kullanışlı bir alan doğuyor. İsrail ekstra personel taşıyabilmenin kendisi için daha iyi olacağını düşünüyordu. Ayrıca o dönemki karar vericilere göre motor önde olursa arkadaki personel için de ekstra bir koruma bariyeri görevi yapacaktı.
Diğer ülkelere göre bu düzenin ciddi dezavantajları da vardı. İlk akla gelen sorunlardan biri manevra kabiliyetinin düşmesiydi. Ayrıca eğimli alanlarda çekiş ve aktarım güçlüğü yaşanması da meselenin bir diğer boyutuydu. Ancak İsrail için o günlerde de temel görüş bugünkünden farksızdı. Her ne olursa olsun daha fazla ölüm getirebilecek bir tank istiyorlardı. Batılı tankların düzeninden kurtulmak onlara arka tarafta ekstra bir alan sağlamış ve bugün gelinen noktada o kısma 48'e yakın mühimmat sığdırmayı başarabilmişlerdi. Merkava 1 ile başlayan süreç aradan geçen zamanda farklı bir tasarım, çok güçlü bir motor, zırh konusunda iyice uzmanlaşmış bir ekip ve en gelişmiş elektrooptik sistemlerle son halini aldı. Merkava'nın teknik yapısına kısaca baktık. Şimdi biraz daha genel detaylara değinelim. Bugüne kadar İsrail'in bu tanktan kaç adet ürettiği bilinmiyor. Tahminler 2500 ile 3000 tank arasında bir üretim olduğu yönünde. İbranice savaş arabası anlamına gelen Merkava'nın alameti farikası olarak kabul edilen unsurlardan biri de sahip olduğu çok gelişmiş aktif koruma sistemi. Ya da biz bugüne kadar gerçekten de bu sistemin çok gelişmiş olduğunu zannediyorduk. Bu sistemin ismi Trophy Aktif Koruma olarak biliniyor. İsraillilere göre dünyanın kendi alanında en gelişmiş sistemi. İsrail tankına doğru ateşlenen füze ve roketleri çok hızlı bir şekilde etkisiz hale getirebildiği iddia ediliyor. Tam da bu noktada bir parantez açalım. Trophy sisteminin kağıt üzerindeki verileri o denli iyiydi ki ABD'den İngiltere'ye, Fransa'dan Almanya'ya çok sayıda ülke tanklarını bu sistemle donattı. Bugün gelinen noktada 17 farklı platforma sistemi satan İsrail buradan çok ciddi gelir de sağlıyor. Birkaç cümleyle anti-tank mühimmatlarına değinmeden olmaz. En genel çerçeveyle şöyle anlatalım. Ateşlendikten sonra tankın zırhına temas ettiği an Merkava, bu tip plastik anti-tank mühimmatlarına karşı en etkili zırh korumasına sahip tanklardan biri. Yaklaşık 4000 dereceye kadar bir ısı oluşturan mühimmatlardan bahsediyoruz. Bu mühimmatlar oluşturdukları yüksek ısıyla hem zırhı deler hem de tank personelinin yaşam alanı sıcaklığını da çok yüksek seviyelere çıkartarak onları saf dışı bırakır. Peki İsrail'in Merkavası ve öve öve bitiremedikleri Trophy aktif koruma sistemi 7 Ekim'den sonra başlayan işgal ve soykırım sürecinde nasıl bir sınav verdi? Hamas üyelerinin saldırılarında çok sayıda İsrail Merkavası'nın isabet aldığını net şekilde gördüğümüz onlarca video var. Hatta ilk gün ele geçirilen ya da tamamen etkisiz hale getirilen Merkavaların görüntüsü halen hafızalarda. İsrail'in yenilmez tankı Gazze içlerine girdikçe her gün farklı bir sınavla karşılaşıyor ve bunların çoğunda da sınıfta kalıyor. Sadece Gazze ve Hamas'ta değil, Lübnan sınırında Hizbullah'ın ateşlediği füzelerin de İsrail tanklarını nasıl vurduğu çok kez görüldü. Şimdilik İsrail'in Gazze'nin içlerine kadar ilerleyemediğini, belirli bir hat üzerinde devam ettiğini hatırlatmakta fayda var. Tam anlamıyla bir kara harekatı başladığında ya da Meskun Mahal Savaşı'nın en şiddetli günlerinde İsrail'in tankları başta olmak üzere sahip olduğu sistemlerin nelerle karşılaşacağını şimdiden bilmek zor.
Bu tanklara uzaktan kontrol edilebilen M2 Browning ağır makinalı tüfekler de yerleştirilebiliyor. Yeni nesil Merkavalar Barak model ismiyle 2023 yılında orduya katıldı. Savunma Bakanlığı Zırhlı Araçlar Müdürlüğü, İsrail Kara Kuvvetleri ve Zırhlı Kolordu'nun yanı sıra Elbit Systems, Rafael ve Elta gibi birçok İsrail merkezli savunma şirketinin katılımıyla yürütülen ortak bir çalışmanın sonucunda üretildi. Elbit, önceki Merkava modellerine kıyasla Barak tankları için daha iyi görüş ve daha gelişmiş gece görüşü geliştirdi. Savunma firması ayrıca tank için her bir mürettebat üyesine ilgili bilgileri görüntüleyen yeni bir dokunmatik ekran tabanlı kullanıcı arayüzü sağladı. Bu sistemler tank komutanının keskin nişancı ateşine karşı savunmasız olacağı veya çevresini daha az görebileceği önceki Merkava modellerinin aksine askerlerin tank tamamen kapalıyken hiçbir kapak açık olmadan savaşmasına olanak tanıyor. Üzerindeki sensörler sayesinde tank ile diğer askeri birimler arasında istihbarat bilgilerinin gerçek zamanlı paylaşımına olanak tanınıyor. Bu süreç için yapay zekadan destek alınabiliyor. Gerekli entegrasyon İsrail yazılım firmaları tarafından sağlandı. Tank, sürücü, komutan, topçu ve yükleyiciden oluşan 4 kişilik bir mürettebata sahip. Sürücü koltuğu gövdenin sol kısmındadır. Taret gövdenin arkasında ve motor öncekiler gibi ön tarafta yer alıyor. Tasarım olarak Merkava 4'lere benziyor. Merkavalara ait tüm seriler 1948'den günümüze kadar İsrail'in girdiği tüm savaş ve çatışmalarda elde edilen tecrübelere odaklanarak şekillenmiştir. Merkavaların motorlarının öne alınma sebebi de İsrail'in kısıtlı piyade kapasitesine sahip olması. Çünkü bu yaklaşım sayesinde personel kaybının minimuma indirilmesi amaçlandı. Tankın metal bileşenlerinin seramikle takviye edilmesi zırh sistemini yüksek ısıya karşı dirençli kılıyor. Tüm bunlara ek olarak 360 derece durumsal farkındalık yaratabilen komuta kontrol ekran sistemi de oldukça etkileyici ve sıra dışı bir imkan olarak karşımıza çıkıyor. Gövdenin alt kısmı mayınlara karşı ek zırh korumasıyla donatıldı. Sürücü ve mürettebat bölmeleri, kimyasal, biyolojik, radyoaktif ve nükleer savaşın neden olduğu tehlikelere karşı ısıtma ve soğutma sistemi ve Shalon Chemical Industries'in kombine bireysel ve aşırı basınç koruma sistemleriyle donatılmıştır. Bu donanım sayesinde olası bir kimyasal, biyolojik, radyoaktif ve nükleer saldırıda tank ve mürettebatının etkilenmemesi hedefleniyor. Dönemin İsrail Savunma Bakanı Lieberman, tankın prototipinin tanıtım toplantısında Barak tankı düşmanları tespit etme yeteneklerini güçlendirecek ve mevcut ve gelecekteki savaş alanında manevra gücü için mevcut ve tüm tehditlere karşı tüm savaş senaryolarında azaltılmış iz ile bir düşmana karşı savaşmayı mümkün kılacak dedi. Kimilerine göre yenilmez, kimilerine göre avlanması çok kolay olan bir tank. Merkava genellikle 120 mm'lik bir ana topa sahip ve modern ateş kontrol sistemleriyle donatıldı. Yüksek teknoloji ürünü, muadillerine göre üstün farklılıkları olan Merkavaları değerlendirdik. Merkava'nın dezavantajları da göz önüne alınmalıdır. Tankın büyük boyutu ve ağırlığı manevra kabiliyetini sınırlayabilir, özellikle dar arazide veya şehir içinde. Ayrıca bu tankın maliyeti diğer tanklara göre yüksek. Güçlü koruma, ateş gücü ve modüler tasarım ile dikkat çekerken Bazı pratik sınırlamalara da sahip. Yorumlarınızı ve görüşlerinizi videonun altında bekliyorum. Hepsini okuyacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. İsrail'in özgün tasarımı ve üretimi olan Merkava tankı modern tank savaşlarında önemli bir rol oynuyor. İbranice savaş arabası anlamına geliyor. Modern savaş sahnesinde dikkat çeken bir oyuncu olarak öne çıkıyor. Şimdi bu özgün tankın bazı özellikleri ve öne çıkan özellikleri üzerinde sohbet edelim.